Aracımızı bitirdik. 2016 modelden 2022 modele çevirdik arkadaşlar. BMW G11'den G12. Kaputumuz değişti. Ön iki çamurluk, far, ön tampon, panjur, lazer ön farlarımız geldi. Şöyle kaput ve çamurluk arasındaki boşluklar, mesafeler vesaire orijinale en yakın şekilde yaptık arkadaşlar. Aracımız komple pasta cila uygulandı. Yan marşpiyerlerimiz geldi. Arka stop, arka tampon, difüzör, egzoz uçlarımız geldi. Orta bagaj ledimiz geldi. Aracın içerisine iç kuaför yapıldı. Herhangi bir ton boya sorunu yaşamadık. Gayet kusursuz bir işçilikte elimizden geldiği en iyi şekilde biz bu aracı G11'den G12'ye çevirdik. Arkadaşlar hatasız boyasız bir araçtı. İlk videosunda çok tepki aldı araç sahibimiz Mehmet abi. Kendisi burada. Hatasız boyasız araç facelift yapılır mı? Mehmet abi gel. Kendisi Vanlı abim, benim hemşerim. Hoş geldin, başım gözüm üstüne.
Hoş bulduk kardeşim. Teşekkür ederim.
Abi çok tepki aldın, hatasız boyasız araba yapılır mı vesaire vesaire. Nedir yorumun? Hemen bekliyorum.
Ya araba bir zevk işi. Çalışıyoruz, kazanıyoruz. Kazandığımızı zevkimize, böyle keyfimize kısmen ayırıp yatırıyoruz. Bunda gocunacak bir şey yok. İstediğiniz arabaya biniyorsanız ona gereken emeği, zamanı harcamayı da yapmanız gerekiyor. CELALİ TUNİNG biz internetten bulduk. Sonra Burak kardeşim hemşerimiz çıktı. Çok da mutlu olduk böyle.
Allah razı olsun.
İş kusursuz, işlemler kusursuz. Emeği geçen bütün çocukların ellerine, kollarına sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi. Ayaklarına sağlık.
Sizin de ayaklarınıza, ellerinize sağlık.
Abim Kırklareli'nde onun misafiri olacağım, geleceğim inşallah.
Beklerim her zaman. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.